İşte o görüntüler de geliyor. Burası Saraçhane. Saraçhane'de on binler buluştu ve burada bir otobüs, otobüsün üzerine ilk önce kim çıktı? İlk önce Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu çıktı ve dedi ki bugün hepimiz gözaltındayız. Bu büyük kumpas operasyonunda yanımızda olun.
Bu soğuk günde biliyorum kilometrelerce yürüyerek buralara geldiniz. Engelleri, barikatları aşarak buraya geldiniz. Hepinize gönülden teşekkürlerimi, minnettarlıklarımı sunuyorum. Bugün sabah saatlerinde gözaltına alınan sadece Ekrem İmamoğlu değildir. Bugün sabah saatlerinde gözaltına alınan 16 milyonlu İstanbul'un iradesidir. Bugün sabah saatlerinde gözaltına alınan kent lokantası sayesinde et yüzü gören emeklilerdir. Yurtta kalıp okuyabilen gençler gözaltındadır bugün. Ücretsiz ulaşım kullanabilen genç anneler gözaltındadır bugün. İktidarın yanlışları altında ezilen, yoksullaşan anneler, gençler, çocuklar, büyüklerimiz bugün hepimiz gözaltındayız. Bugün gözaltında olan hukuk devletidir, demokrasidir, adalettir. Bugün gözaltında olan 86 milyonun daha huzurlu, daha mutlu, adil ve demokratik bir Türkiye Cumhuriyeti umududur. Ben Dilek İmamoğlu olarak buradan size söz veriyorum. Asla yılmayacağız. Asla pes etmeyeceğiz. Birbirimize kenetlenerek, çoğalarak yolumuza pes etmeden devam edeceğiz. Güzel vatanımıza, atamızın bize emanet ettiği güzel cumhuriyetimize el ele verip birlikte sahip çıkacağız. Hepinizden rica ediyorum. Bu büyük kumpas operasyonumuzda yanımızda olun. Her zaman birlikte olmaya devam edelim. Alnımız ak, başımız dik, kabullenmiyoruz. Bunca suçu, bunca suçlamaları, adaletsizlikleri, hukuksuzlukları kabullenmiyoruz. Kabullenirsek demokrasi ölür. İktidarın rakiplerini belirlediği gün demokrasimizin öldüğü gündür. 23 Mart'ta bütün CHP üyeleri, Bütün Cumhuriyet Halk Partili üyelerine sesleniyorum. 23 Mart'ta oy verin. Sevgili eşim Ekrem İmamoğlu kendisini yüksek Türk yüce milletine emanet etti. Bir çift mavi gözden aldığımız ilhamla, mücadele ruhumuzla asla sönmeyecek. Bir çift mavi gözden aldığımız ilhamla mücadele ruhumuz asla sönmeyecek. Sevdamız bu ülke, bu güzel ülke. Sevdamız bu güzel cumhuriyet. Sevdamız atamızın izinde yılmadan, korkmadan cesaretle yürümektir. 23 Mart'ta hepimizin sesi gür çıkmalı. Hiç fire vermeyeceğiz. Sevgili gençler, sevgili kadınlar, sevgili erkekler, 23 Mart'ta oy vereceğiz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanını hep birlikte seçeceğiz. Ben Dilek İmamoğlu. Hepinize Ekrem İmamoğlu'na emanet ediyorum. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.